Başka var mıydı? Heh, tamam bu kadar. Güzel. Linklerimi önüme tuttunuz mu? Oyun ismi yazmayın ya hiç boşuna. Hiç boşuna oyun ismi yazmayın. Günün sonunda kararlar verilir. Hiç boşuna şey yapmayalım. Hiç boşuna şey yapmayalım. Pqueen ve Haramiler komik anlar 6 gelmiş. Bir de şuna bir bakalım.
Hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Yallah.
Ölme ya. Vur onu, vur, yoruyor vur.
Selamünaleyküm bacım. Bacım gitme. Bacım gitme.
Vuramayacak mı?
Fırladı. 2 saniye duruyor.
Helal lan sana. <laughs> Bartu Play.
Adam!
Kamerayı da zaten bugün yine zar zor
Bu Valorant'ın yeni map'i ne zaman geliyor? Ne zaman geliyor yeni map'i? 2 gün mü var? Tamam. Gelmedi ki. Hayır gelmedi. Aa, bana gelmedi. Ay bana gelmedi. Bana şey vermediler. Ne denir ona? Onun için şey lazım. Valorant'ın betasından mı bir şeyler yapmak lazım. Aman bilmiyorum ben de. Ben de bilmiyorum işte. 2 gün sonra ben de sizinle beraber bakacağım. Battle Pass bitiyor, güncelleme geliyor. Tamam 2 gün sonra gelecek. Çarşamba mı geliyor? Tamam belki çarşamba günü bakarız.
Tutturdum. Umarım düşmez.
Akşamlar sevgili seyirciler, Tavşan Televizyon Haber Merkezi'ne hoş geldiniz. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu Türk Sanat Musikisi konser. Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail!
Ay!
Oturup ağlayacağım artık, yeter yeter.
Ne sıkıntın var senin kameranında? Allah!
Hayır ya.
Yemin ederim ben de böyle olurdum.
Şu noktaya geliyorum. Bu kadar net ve
Hep beraber şey yapalım. Haramilerin en sevdiği yemekleri tadıyoruz. Böyle bir kendi çapımızda bir tepki kolik çalıntısı video yapalım. Onu da Harun'un kanalına yükleyelim. Nasıl fikir? <laughs> Bence çok iyi fikir.
insan
Ne kadar korktum.
Size yemin ederim kapı kapandı.
Dayı kapıya baktınız mı? Oğlum manyak mısın? Korktum anne.
<laughs>
Ay bismillah. Oğlum manyak. Deli, yemin ediyorum
Mehmet! Annenin numarasını gönder bir ara bana. Hı.
deli, Allah çarpsın.
Lazım.
<laughs> Annem kapıdaymış meğersem.
Abinin de olur. Abinin de olabilir.
Menül açtı, bay bay. <laughs>
<laughs> Ya. Oo, tek attım lan. Tek attım.
Hayret.
Oğlum kart görevine tek attım.
Hayret. <laughs> Şöyle.
Heh, kart görevi geldi. Evet bir.
Böyle yaparsan olmaz. Zaten böyle yapılmıyor ki.
Tamam. Oldu oldu.
Ay bu ne? <laughs> Ama anne bu kimmiş bu?
Bilemedim. Bunlar işini görürse bilmiyorum.
<laughs> Allah seni kalk.
Görmezse bilemeyeceğim artık.
Bir şey diyebilir miyim? Harun, yani şu konuda Harun'un muhteşem olduğunu düşünüyorum. Gerçekten o kadar doğal yayın yapıyor ki. O kadar doğal yayın yapıyor ki ama. Baksana bak ne güzel duşundan çıkmış, kafasını <laughs> havlusuna asmış gelmiş.
Bunlar işini görüyor mu? <laughs>
Erkek dedim.
Aa, erkek mi? O da ne? Bilmiyorum. Aa, babam erkek mi?
Aa, hiç bilmeyiz. <clears throat>
Erkek kardeşim erkek miymiş?
Ne? Geçen gün Harun Valorant oynarken gözünü çıkarttırdılar. Kendi takım arkadaşını odunla tarayıp ölmüyor <laughs> diye bağırıyordu. Ne olur klip. Allah aşkına klip.
Aa, demek ondan ona erkek kardeşim diyormuşum.
Aa, biz hiçbirimiz bilmeyiz erkek. Hangi oyun lan o? Hangi oyun lan bu?
Az önce kanalizasyona girmiştim.
Resident Evil. Resident Evil 2. Resident Evil 2 remake mi bu? Ah! Ah! Nasıl kaçırırız bu oyunu?
Az önce kanalizasyona girmiştim.
Nasıl kaçırırız? <laughs> Kendime bıçaklayayım.
Boklu sulara falan böyle elimi daldırdım az önce.
İzliyoruz. Çınar'ın moderatörü var, tamam mı? Lady böyle ha içeri geldi bak. Abi videoyu bir açtım. Elini böyle yapmış. Çığ dedi, nar geldi buraya. Dedim ki tamam ben gidiyorum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Yani bu kötü esprileri ben yaparım abi ama aklımın ucundan bile geçmedi.
Falan.
Bilal bir şey sorabilir miyim abi sana? Sen neden yer mantarı gibi <laughs> oturuyorsun yayında? Ya bak şeyi düşünebiliyor musun mesela benim yayını şöyle yaptım. Dur bekle bir saniye.
Yo, beni net görüyorsunuz ama yani. İyi ha. İyi <laughs> şu an. Sinirlerim çok bozuldu. Oğlum şunu normal tutun ya üf, kameralarınızı. Zor bir şey değil yani bunu yapmak. <laughs> Tamam. Şu an düzgün değil mi? Ama düzgün. Benimki de biraz aşağı gitti. Ben de çok aşağı indirdim. Ha. Tamam. Tripodu mu kırıldı? Yani kardeşim. Adam bantla tutturuyor, bant düşüyor. Ha, anladım. Sokağa çıkma yasağı da var 4 gün, değil mi? Haliyle onu da yaptırım. Dur bakayım, Hakk'ın şey Kör Olmak adlı klibini atmış şeyin. Şuna bir bakayım. <laughs> Heh. Ay kıyamam. Bunu ben size önüme getirdim bunu. Değil mi? Şu an önümde. Evet. OVA. OVA, OVA. Hadi bakalım.
Oğlum Odin benim silahım değil ya.
Kim bastı lan o gözünü sprey?
Kalite niye bu kadar kötü? Çünkü 480p.
Oğlum Odin benim silahım
Harun'un gözleri kaç numara ki? Harun. Harun'um. Senin gözler kaç numara canımın içi? Ha canım. Bir de miyop mu var sende? Yoksa şey mi? Astigmat mı? <clears throat> Şişe. <laughs> Şişecim. Aa, niye gülüyorsun? Hakkı. Benim aklıma başka bir şey geldi de ben ona şey yaptım. Ona
değil ya.
Kim bastı lan o gözünü sprey?
Aa, tam köşede
Ne yapıyorsun Harun orada?
pusmuş.
Lan! Yeter! Aa, indirme yapıyor ya. Okey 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 okey. Höf! Höf! Dur. Ha. Tamam, şimdi normal izleyebileceğiz, güzel. Ünlem VP 2 dakika önce görüşürüz Melike abla. Aşırı güzel skin. Evet.
Oğlum ölmüyor bu. Lan ölmüyor, ölmüyor.
Niye?
Asla ölmüyor.
Operatör.
Ay bir şey diyebilir miyim? İşin kötü tarafı 5 saat o herifle yan yana yürüdüler orada.
Bayağı bildiğin oturdu yan yana yürüdü. Uzun uzun yürüdün o herifle bir de. Ah kıyamış ya. Olabilir böyle şeyler. Bir daha çıkarttırtmayın. Midesi bulunur, kusu verir vallahi yayında. Üstümüze kusar. Yapmayın sakın.
Ha, fotoğraf çekeyim. Aynen, tonlar aynı dursun.
Evet.
Evet, tam öyle olmuş.
Evet.
Ben yaparım buraya.
Ya bu nasıl bir an ya?
Ama aklımın ucundan bile geçmedi.
Allah.
Ha, fotoğraf çekeyim. Aynen, tonlar aynı dursun.
Evet.
Evet, tam öyle olmuş.
Evet.
Televizyonum var.
Tahmin edin ne oldu?
Bu kadar.
Tahmin edin ne oldu?
Var. Yani bu kadar balkonda yeterli.
Aç olan Hazal, doyuramayan sağlayan Hazal.
Aga be.
Haydi böyle miyiz Hazal?
Geçen yayınını izliyorum Hebele'nin, şey diyor. Arkadaşlar bir çekiliş yapalım ya. Emiyor ya, ben bir şey onun bir kod alayım, ben bir çekiliş yapayım. Pezevenk sanki mekan sahibi. Bir çekiliş yapalım.
Bu arada maşallah yani Mehmet'im Gambio'nun ekmeğini öyle güzel yedi ki. <laughs> Bak hiçbirimiz, yemin ediyorum bak Harun sahibi abi Gambio'nun. Harun sahibi Hakkı sen ortağı mıydın lan? Hakkı ortağıydı galiba. Yanlış bilmiyorum, yanlış biliyor da olabilirim. Ama Mehmet'im böyle resmen abi böyle şey hani şöyle hani alırsın böyle bütünüyle sıyırırsın ya hani. Tabakta hani son bir sucuk kalmıştır tavada. O sucuğu hani sen alırsın. Yani yemin ediyorum Mehmet'im inanılmaz yani. İnanılmaz benim Mehmet'im. <clears throat> Beraber koyduk. Ha tamam. Yeni skinler geliyor, onu yiyebilirsin. <laughs> Yersin. Sen yersin ablam. Sen yersin.
Ya falan diyor böyle.
Ay yaz geliyor mu ya? Ay lütfen gelmesin. Bir şey söyleyeceğim bak, cilt bakımı yeni yaptım nereden belli? Bak nasıl cam cilt. Görüyor musun nasıl yansıyor? Ay, çok iyi bir cilt bakım rutinim var. O kadar istemiyorum ki yazın gelmesini. Gelmesi olmaz mı? Gelmesin evet ya. Baharda kalalım bari.
Şuna bak. Çağatay'a benziyor. Çağatay.
Harbi? Çağatay? Çağatay? Oğlum ne işin var lan burada? Bak Çağatay'ımın bir de çocukluk fotoğrafları var. Çağatay'ımın çocukluk fotoğrafları da böyle. Ciddiyim. Oğlum burası niye bu kadar sıcak oluyor? Evde kalorifer bile yakmıyorum. Delireceğim en sonunda. Bu arada Çağatay'ımın, yani Çağatay'ım olması için ama biliyorsunuz ki bu çocuğun üzerinde bir Trabzonspor forması olmalıydı. Tabii Çağatay'ım Trabzonsporlu malumunuz. Koyu. Koyu Trabzonsporlu kendisi. Mutlu musun Çağatay'ım Trabzonsporlu olmaktan?
Doğru yolu bulmuş halde bir bağırtmış. Bak yazmadı bile. Gördünüz mü? Yazmadı bile. Güldü, sadece güldü. Çünkü sinirsel olarak çocuğa gülme geliyor. Ne zaman Trabzonspor sorsak çocuğa hep gülme geliyor sinirsel.
Oğlum acaba Çağatay bu mu? Çağatay buysa gerçek Çağatay kim? Abisi mi acaba?
Mehmet ya.
Ananı
Satayım seni.
Ya oğlum. Abi böyle video varsa niye korku çıkacak diye şey yapmıyorsun? Altıma sıçtım burada ya.
Allah sizi ne yapmasın emi ya. <laughs>